Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya salam, ashab Resulullah, meded ya meşayihna. Destur Mevlana İnşallah Fazla Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani Tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve men a'rada an zikri fe enne lehu ma'işeten danka ve danka ve nahşuruhu yevmel kıyameti a'ma. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Bu günlerimizin halini anlatıyor. Kim ki Allah Azze ve Celle'yi unutur, Allah'tan yüz çevirirse Allah ona her türlü sıkıntıyı yaşatır, hayatı zindan olur, hayatı berbat olur diyor Allah Azze ve Celle. Kıyamet günü de kör kalkar. Çünkü buradaki nimetleri görmedi. Kıyamette onun için kör olarak kalkar. Çünkü burada bu kadar nimet vermiş Allah Azze ve Celle onları görmeyip de Allah Azze ve Celle'den yüz çevirip ona düşman olmuş. Bizim sırf burada değil, şimdi nereye gittiysek bütün dünya sıkıntıda. Eskiden burada pahalılık olurdu iki misli, üç misli. Orada şimdi her tarafta aynı şekilde. Dünyanın her tarafında, çünkü hem Avrupa hem Asya hem nereye gitsek bu pahalılıktan, sıkıntıdan, hayat sıkıntılarından millet bahsediyor. Bu nereden geldi? Allah Azze ve Celle boşuna vermez hiçbir şeyi. Bu insan oğlu Allah'a kafa tutarsa hiçbir zaman ona galip gelemez. Galip olan Allah'tır. Çünkü bütün dünyayı kendi kafalarına göre yönetmek istiyorlar. Allah Azze ve Celle'nin kanununa karşı kendi kanunları, insanın tabiatına karşı ters kanunlar yapıp bütün dünyaya zorlamak istiyorlar. Zorluyorlar da. Onun için boşuna gelmiyor bu şey. Yani insanların başına gelen bu şeyler, pahalılık, sıkıntılar, bu Savaş eden insanların yüzünden Allah'a karşı savaş ediyorlar. Allah da onlara kendi bildik en zayıf nokta, en taptıkları şeyden ceza veriyor. Maddi ceza var, manevi daha beterdir ama maddi, onlar maneviden anlamazlar. Hap alırız, geçer, kafayı çekeriz, geçer diye zannederler. Ama esas manevidir onlara şey olan, daha büyük ceza olan. Onun için bu pahalılıktı, şuydu buydu. İnsanlar Allah Azze ve Celle'ye tövbe etsinler, Allah'a yalvarsınlar ki bu bize merhamet et diye, biz bunlardan değiliz diye hepimiz bunu yapmamız lazım ki herkese cezası herkese ulaşıyor. Bir uğursuzun cezası bütün memlekete gelir. Bir uyuzun şeyi bütün memlekete uyuz eder. Allah muhafaza etsin. Şerlerinden hiçbir şeylerini kabul etmiyoruz bu kafir insanların İslam'a karşı, Allah'a karşı geldikleri şeyler. İnsanlığa karşı geliyorlar. İnsanın tabiatı olmayan şeyleri yapıyorlar. Allah muhafaza etsin hepimizi. Ve minallah tevfik. El Fatiha.